İnsanlar gibi karmaşık yapılı organizmaların nasıl geliştiğini hiç merak ettiniz mi? Çoğu canlı, yaşama tek bir döllenmiş yumurta, diğer bir deyişle zigot olarak başlar. Zigot bölünerek birbirinin aynısı olan birçok hücre oluşturur. Fakat bu özdeş hücreler nasıl böyle karmaşık yapılara sahip bireyleri oluşturabilir? Organizmaların gelişimi sırasında benzer ve özelleşmemiş olan bu hücreler farklılaşır. Bu farklılaşma sonucunda hücreler özelleşmiş hücrelere dönüşür. Bu sürece hücre farklılaşması denir. Bir organizmanın her hücresi aynı DNA molekülüne sahip olsa da, her bir hücre bu DNA genlerinin arasından işlevini gerçekleştirmesini sağlayacak genleri kullanır. Bu genlerin çalışıp çalışmamasına bağlı olarak üretilen RNA molekülleri hücrenin farklılaşması sırasında kullanılır. Bu sürecin sonucunda sinir, kan ve kas hücresi gibi özelleşmiş hücreler oluşur. Hücre farklılaşmasında çevresel faktörler de rol oynar. Bilim insanları nedenini tam olarak açıklayamamışlarsa da hücre bölünmesi sırasında sitoplazma bileşenlerinin hücrelere eşit olarak dağılmadığını ileri sürmüşlerdir. Farklılaşan sitoplazma, hangi genlerin çalışıp hangi genlerin çalışmayacağını belirleyerek hücrelerin farklı özelliklere sahip olmasına neden olabilir. Farklılaşan sitoplazmaya ek olarak hücrenin çevresi de farklılaşmayı etkileyebilir.